Dernek başkanı tepkiler üzerine özür diledi. İzmirlilere hakaretlerde bulunan Erzurum Girişimci Kadınlar Dernek Başkanı, aynı zamanda da yazar olan Zekiye Çomaklı, sosyal medyadan yaptığı yeni paylaşımla sözlerinin maksadını aştığını belirterek İzmirlilerden özür diledi. Art niyetli kişileri Allah'a havale ediyorum. Bir önceki paylaşımda kilisenin önünde durmuş tek kaşıkla herkesin ağzına şurup veren dedenizin yanına gidin. Şurubunuzu için, ondan sonra kendi duanızı kendiniz yapın. Hadi Allah işinizi rast getirsin. İnşallah sizi korona vura ifadelerini kullandıktan sonra özür videosu paylaşan Çomaklı şunları söyledi. Dün yaptığım paylaşım ne yazık ki art niyetli insanlar tarafından çarpıtıldı ve kamuoyuna farklı bir şekilde yönlendirildi. Beni tanıyan herkes dini ve milli yönden hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğimi bilirler ve böyle bir lüks de yoktur. Almanya seyahati sonrası kaldığım karantina süresince sosyal medya üzerinden ezanımıza ve milli değerlerimizi aşağılayan bir takım bildirimler yapılmış. Bunları gördüğüm zaman bir açıklama yaptım. Vatanperver ve dini değerlere saygılı İzmirli vatandaşlarımızı asla kastetmedim. Sözlerim maksadını aşmıştır. Vatanperver İzmirlilerden özür diliyorum ve art niyetli kişileri de Allah'a havale ediyorum. Dervişoğlu suç duyurusunda bulunmuştu. İzmir İYİ Parti Milletvekili Musavat Dervişoğlu da sosyal medya hesabından Çomaklı'nın paylaşımına tepki göstermişti. Dervişoğlu bir İzmir milletvekili olarak buradan suç duyurusunda bulunuyor ve savcıları göreve çağırıyorum. Gerekli resmi müracaat ilgili makamlara ulaştırılacaktır. Başta İzmir'de yaşayan Erzurumlu hemşerilerim olmak üzere tüm İzmirlileri bu kadın hakkında işlem yapmaya davet ediyorum paylaşımında bulunmuştu. Arkadaşlar, bu videonun yapımcısı olarak ben Ayhan Çapan, Erzurum kökenli bir İzmirliyim. Ve şunu ifade etmek isterim. İzmir öylesine güzel bir şehir ki hiç kimse kimseye dinini, ırkını, siyasi görüşünü sormuyor. Eğer bir kişi açıklarsa ırkını, dinini ya da siyasi görüşünü saygı duyuyor. Bir konu tartışılacaksa da medeni bir şekilde tartışıyor tüm İzmirliler. Keşke tüm Türkiye İzmir gibi olsa diyorum. Teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. İyi günler dilerim.